Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle su yeşili tülbentim, krem rengi ipim ve su yeşili ipim var. İki renkten oluşan bir model çıkaracağım. Bunu belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Baş tacı oyalarının e, incili bir modeli yapmıştı. Kum boncukla yapmıştı arkadaşlar. Ben de sizlere farklı bir şekilde yapacağım. Umarım bu modeli beğenirsiniz. Şöyle alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. İlk önce ben sizlere e, başlangıç kısmını anlatacağım. Şurayı sonradan orayı söküp de devam edeceğim arkadaşlar işlemimle. İlk başta ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Şimdi burada sekiz, dokuz, on tane falan arkadaşlar zincir çekiyorsunuz başlangıçta bakın. İlk başlarken bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bakın buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci zincirinize şöyle batıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde battınız diyelim. Şöyle gösterelim. Başlangıçtaki kısım bu arkadaşlar. Şöyle batıyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi yuvamın içine giriyorum. Şöyle iki zincir çekerek giriyorsunuz. Başlangıçta biraz zorlanabilirsiniz. Şu pırpır kısmından tutun. İki zincir çekiyorum, içine girdim. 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 altı tane pırpır yapacağım. iki, üç, dört, beş, şöyle altı, altı tane pırpır yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Taban kısmına ipinizi şöyle sabitliyorsunuz. Şu kısma. iki zincir çekiyorum, devam ediyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. Bakın iki zincirden iki tane tığ battı arası atladım. Aynı işleme geldim arkadaşlar. Şimdi bu kısımda siz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu yaptık diyelim başlangıçta. sekiz zincir çekip geriye dönüyorsunuz. iki kere tığıma doluyorum. Şu tepedeki pırpırdan hariç ilk yaptığımız iki zincirli pırpırımıza içine giriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde giriyorum yuvama. İçine girdim. iki, iki, iki çıkarttım arkadaşlar. Tekrar düzüne döndüm. Burada bir, bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yuvamın içine giriyorum arkadaşlar. Artık burası basit zaten. iki zincir çekiyorum, yuvamın içine giriyorum. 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 altı tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar bu kısma. Sayalım. üç, dört, beş. Bir tane daha yapacağım. Şöyle bir saniye. Bazen olabiliyor. iki zincir çekiyorum, devam ediyorum. Şöyle taban kısmına sabitliyorum. Zincir çektiğim yerin başına sabitledim. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battığına battım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına battım. Bakın işlemimiz aynı yere geldi arkadaşlar. Şimdi ben bu kısmı söküp şuradan doğru devam edeceğim. Birkaç tane daha gösterelim sizlere. Şöyle söküyorum çünkü başlangıç kısmını sizlere göstermek istedim bu kısımda. Şöyle bakın. Şu kısımdan gideceğim, devam edeceğim. Şöyle ipimi çektiriyorum. Kırışık olan iplerinizi arkadaşlar çektirerek şöyle dümdüz yapabilirsiniz. Bunu da söyleyelim püf noktası olarak. Aradan çıksın arkadaşlar. Şöyle sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şurada iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şuraya altı tane altıncıya şu şekilde batıyorum. iki, iki, iki çıkarttım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine girdim. iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Kaç tane olmuş? iki, dört, şöyle beş, şöyle altı. Taban kısmına sabitledim. iki zincir çektim, bir sonraki yere girdim. iki zincir çektim, bir sonraki yere girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. sekiz zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Şöyle şu ilk baştaki beş zincirden hariç olan pırpırıma tekrar giriyorum. iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine hemen girdim. iki zincir çektim. Pırpırları devam ediyorum. iki zincir çektim. Yuvamdaki pırpırlara devam ediyorum. iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, Şöyle arkadaşlar taban kısmına bakın, hemen altına batıyorum. İki zincir çekiyorum, pardon. İki zincir çektim, devam ediyorum. İki zincir çektim, devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapıyorsunuz. Yamuk durduğuna bakmayın, o düzeliyor. Sadece önemli olan neresi arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şu şekilde yapalım. Bakın. Şu kısımları eşit tutmak, şu e, kısımlarla arkadaşlar taban kısmındakilerle şuradakiler aynı eşit boyda olursa olur. Hemen ipimi kopartıp geliyorum arkadaşlar, birkaç tane daha yapıp. Ve arkadaşlar üst kısmın alt kısmını bitirdim. Üst kısmına geçeceğim ama e, şunu söyleyeyim. İki tane farklı model var kafamda üst kısmına. Bilmiyorum arkadaşlar hangisini beğenirsiniz, hangisini yaparsınız. İkisini de göstereceğim ben. İnşallah hoşunuza gidecek modellerdir. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz zaten şu şekilde alt kısmını tamamladım ben. Hiç ütülemedim arkadaşlar. Direkt üstüne başlayacağım. Bir tanesine boşluk bıraktım. Direkt ikincisinden şu şekilde alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hatta yedi zincir çektim. Batıyorum. Şöyle bir, iki, sıkı bir şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi batıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yuvama girdim. Şöyle üç, beş, beş tane pırpır yaptım arkadaşlar. İpimi koparttım bu kısımda. Şöyle bakın. Şu şekilde yaptım. Şimdi arada istediğiniz kadar arkadaşlar ara boşluğu bırakabilirsiniz. Ben iki tane bırakmayı tercih edeceğim. Şöyle üçüncüsüne tekrar giriyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yuvamın içine tekrar giriyorum. Bakın e, zincirleriniz güzel durması için kesinlikle zincir çekerken sıkı yapın arkadaşlar. O zaman gerçekten çok güzel duruyor. Kalıp gibi duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Girdim.
Kopartıyorum. Şöyle bakın yedi tane zincirimi çektim. Şu şekilde. Ben şunlardan bir tane iki tane daha yapayım arkadaşlar. Sonra diğer modeli de göstereceğim sizlere. Diğer kısmı da göstereceğim arkadaşlar. Ben bir iki tane yaptım. E, sayıları tutturmak için arkadaşlar. Daha önceden. İki tane yine bakın fıstıklıyı göstereceğim sizlere. Sizler hangisini beğenirseniz onlardan yapabilirsiniz. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncüye tekrar giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum başlangıçta. Devam ediyorum içinden ilmeklerimi almaya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bakın dokuz, şöyle on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğimi topladım. Şöyle içinden alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kameramı sabitleyeyim. on beş tane ilmeği topladım. İçinden şöyle ilmeğimin, yani taban kısmının içinden şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle sıkıştırdım arkadaşlar. İyice sıkladım yani. Yanına tekrar sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincir çektim. Tersinden şöyle başlangıç kısmına sık iğne ile çıkarttım arkadaşlar. Tekrar düz tarafını döndüm. bir, iki zincir çektim, içine giriyorum. Burada on altı on beş tane pırpır yapıyorum. iki zincirli. iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz, şöyle on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı arkadaşlar. İkisinden biri yapabilirsiniz. Elinizin gevşekliğine, sıklığına göre değişir burası. Ben sizlere sayıları söylüyorum ki hani sizler zorluk çekmeyin fıstık oyalarında hele. E, bu kısımda çok fazla e, fıstıklarınızı büyük yapmanıza gerek yok bence.
E, ben öyle düşünüyorum ama büyük sevenler büyük e, yapabilir tabi. Büyük yapmak sizleri oyalayacaktır arkadaşlar bu modelde. Çünkü alt kısmı da hani e, biraz oyalayıcı gittiği için üst kısmını bence küçük tercih etmeniz daha hoş durur. Bilmiyorum sizler hangi modeli seversiniz. Hemen ben bunları ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın, ister fıstıklı yapın, ister arkadaşlar fıstıksız şu şekilde pırpırlı. Ee, ben size sadece alternatif olarak arkadaşlar fıstık oyasını yapamayan arkadaşlarımız için şu şekilde yapmak istedim. Bilmiyorum hangisi sizlerin hoşunuza giderse arkadaşlar. İsterseniz alt kısmını su yeşil de yapabilirsiniz. Üst kısmına da farklı renkler kullanabilirsiniz. Ee, ben sadece fikir veriyorum. Anlatması biz, benden arkadaşlar, yapması sizden. Gerçekten hoş duran bir model ee, ve kalıp gibi duran bir model arkadaşlar. Şöyle ütülendiği zaman da görüyorsunuz. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. E, sadece yapmanız gereken sıkı tutmanız elinizi arkadaşlar. Fıstık oyalarında yaparken olsun. Şu kısımlarda falan çok e, elinizi çok gevşek tutarsanız hep aynı boyutta gitmeniz gerekiyor. O yüzden sıkı yapmanızı tercih ederim yani bu modelde. Sizler hangisini beğenirsiniz? Şu şekilde pırpır olanı mı, pratik olanı mı yoksa e, fıstıklı olarak mı tercih edersiniz arkadaşlar? Yorumlar kısmına herkes e, görüşünü belirtirse arkadaşlar çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.